Uzak bir köyde, rüzgarın bile hüzünle estiği bir diyar vardı. Kış erken gelmiş, yollar buz tutmuş, gökyüzü haftalardır güneşi göstermemişti. Bu köyde Zekeriya Usta adında bir demirci yaşardı. Eli çekiç tutardı ama kalbi taş gibiydi. Ne fakire ekmek verirdi, ne yetimin başını okşardı. Köylüler ondan alışveriş yapar ama kimse ona dua etmezdi. Çünkü herkes bilirdi. Zekeriya'nın kalbi sert, dili keskindi. Bir gün komşusu yaşlı Emine teyze, sobası için birkaç parça odun istemeye geldi. "Evladım," dedi titreyen sesiyle, "üç gündür sobam yanmıyor, elim ayağım buz tuttu." Zekeriya kaşlarını çattı. "Odun mu istiyorsun? Git ormandan kes nine. Benim odunum bana zor yetiyor." Emine teyze bir şey demedi. Gözleri doldu, sessizce döndü. Ama o an köyün imamı kapıdan geçiyordu. Yaşlı kadını ağlarken görünce durdu. "Teyze, hayırdır?" Kadın gözyaşlarını sildi. "Bir parça odun istedim ama kalpler kıştan da soğuk hocam." İmam, Zekeriya'ya dönüp sertçe baktı. "Zekeriya, demir ateşle yumuşar. Kalpler ise merhametle. Sakın o ateşi kalbine düşürme." Zekeriya o sözleri duymamış gibi yaptı ama o gece uyuyamadı. Sobası yanıyor, evi sıcaktı ama içinde derin bir üşüme vardı. Ertesi sabah dükkanını açtığında kapısında küçük bir çocuk gördü. Üstü başı yırtıktı, ayaklarında delik ayakkabılar vardı. "Amca," dedi çocuk kısık sesle. "Anneme biraz demir lazım, sobamız kırıldı, tamir edeceğiz." Zekeriya alayla güldü. "Paran var mı?" Çocuk başını eğdi. "Yok, ama annem dua eder, Allah razı olsun der." Adamın yüzü asıldı. "Git, dua değil para getir. Ben dua ile çocuğuma ekmek alamam." Çocuk sessizce gitti. Bir an kar taneleriyle birlikte onun küçük ayak izleri kayboldu. O gece Zekeriya rüyasında bir ses duydu. "Senin demirin ateşle yumuşar ama kalbin neden yumuşamaz ey kul?" Uyandığında alnı ter içindeydi. Dışarıda tipi vardı. Kalbinde bir sıkışma hissetti. Birden aklına o çocuk geldi. Sabah olduğunda çocuğun evi köyün arka yamacındaydı. Gittiğinde kapı açıktı. İçeride bir kadın yorgun, yüzü solgun halde sobanın başında oturuyordu. Küçük çocuk annesinin dizinde uyuyordu. Sobanın bacası kırılmış, içeri soğuk doluyordu. Zekeriya o an sustu. Çocuğun nefesi zayıftı, kadının elleri morarmıştı. Etrafı seyretti. Sonra cebinden çıkardığı demir parçalarını yere bıraktı. "Ben tamir ederim," dedi. Kadın şaşkınlıkla baktı. "Siz, Zekeriya, usta değil misiniz?" "Evet," dedi adam kısık sesle. "Bazen geç de olsa insan vicdanını hatırlıyor." Sobayı tamir etti, bacayı düzeltti. Kadın ellerini açtı. "Allah senden razı olsun." Zekeriya o an içinden bir şeylerin kırıldığını hissetti. İlk defa birinin duası kalbinde yankılandı. Eve dönerken kar fırtınası bastırdı. Rüzgar uğulduyor, ağaçlar devriliyordu.
Zekeriya o sırada yol kenarında titreyen bir köpek yavrusu gördü. Normalde tekmeler, defol git derdi. Ama bu kez eğildi. Köpeğin üzerindeki karı silip kucağına aldı. Eline sıcak nefesi dokunduğunda kalbi yumuşadı. Sen de Allah'ın mahlukusun, dedi içinden. Onu alıp evine götürdü. Sobanın yanına koydu. Yıllardır sessiz bir evde yaşayan Zekeriya, o gece ilk defa yalnız hissetmedi. Küçük köpek kuyruğunu sallarken o sessizce ağladı. Ben yıllarca sert oldum Rabbim. Kalbimi demir gibi yaptım ama şimdi o demir eriyor. O gece sabaha kadar uyuyamadı. Sabah ezanı okunurken diz çöküp dua etti. Allah'ım beni affet. Ben yıllarca merhameti unuttum. Bana bir daha kalbini taşlaştırma, dedirtme. Aradan birkaç gün geçti. Köyün dağ tarafındaki kulübede yalnız yaşayan Hasan dede hastalanmıştı. Kimse yanına gitmiyordu çünkü yollar karlıydı. İmam köy meydanında seslendi. Hasan dedeye biri yardım etsin, hasta yatıyor. Kimse ses çıkarmadı. Zekeriya ayağa kalktı. Ben giderim hocam. Köylüler şaşkınlıkla baktı. Sen mi? O buz gibi dağ yolunda mı? Zekeriya kararlıydı. Elim sıcak, kalbim artık donmayacak. Elinde bir battaniye, biraz yiyecek aldı, yola koyuldu. Rüzgar yüzüne çarpıyor, kar dizlerine kadar çıkıyordu. Ama her adımda içinden şu dua yükseliyordu. Rabbim, ben yıllarca uzak kaldım insanlıktan. Şimdi adım adım yaklaşayım sana. Saatler süren yürüyüşten sonra kulübeye ulaştı. İçeri girdiğinde Hasan dede baygındı. Sobası sönmüş, suyu donmuştu. Zekeriya ateşi yaktı, dedenin üstünü örttü. Hasan dede gözlerini açtığında onun yüzünü gördü. Sen, Zekeriya usta mısın? Evet dede, geldim. Geciktim ama geldim. Hasan dede ağladı. Yıllardır senden bir merhamet beklerdim. Allah kalbini yumuşatmış evladım. Zekeriya ellerini tutarak, ben değil dede, Allah yumuşattı. Çünkü onun rahmeti sınırsız. Zekeriya köye döndüğünde herkesin gözü ona dönmüştü. Artık kimse ondan korkmuyordu. Çocuklar Zekeriya amca diye sesleniyor, yaşlılar dua ediyordu. Bir gün köyde yetimler için yardım toplanacaktı. Zekeriya yıllardır biriktirdiği altın kesesini getirdi. İmam şaşırdı. Bu kadarını bağışlamak istiyor musun? Zekeriya başını eğdi. Ben bu altınları kalbimi doldurmak için biriktirdim. Meğer kalp ancak vermekle dolarmış. O gün köy camisinde minberden şu cümle yankılandı. Merhamet, imanın meyvesidir. Kim merhametli olmazsa Allah'ın rahmetinden de uzak olur. Zekeriya o cümleyi duyunca ağladı. İlk defa gözyaşları onu yakmadı, arındırdı. Aylar sonra Zekeriya hastalandı. Eskiden insanlar ondan uzak dururdu. Ama şimdi herkes kapısına geliyordu. Bir akşam imam yanına girdi.
Zekeriya, bir isteğin var mı? Zekeriya gülümsedi. Evet hocam. Eğer Rabbim beni affederse, mezar taşımda şu yazsın. Demir gibi doğdum, merhametle eridim. O gece sabaha karşı, elleri göğsünde, gözlerinde huzurla Rabbine kavuştu. Sabah olduğunda, köylüler onu uğurlarken ağlıyordu. O soğuk köyde ilk defa bir cenaze gözyaşlarıyla değil, rahmetle ısındı. Emine nine, köpek yavrusu, yetim çocuk, Hasan dede, hepsi onun için dua etti. İmam mezar başında şu sözleri söyledi. Zekeriya ustanın kalbi bir zamanlar taş gibiydi. Ama Allah dilerse taştan da su çıkarır. Merhamet ölüyü diriltir. O sırada gökyüzünden kar yerine ince bir yağmur indi. Sanki gökte ağlıyordu. Ama o gözyaşları soğuk değil, sıcaktı. Çünkü o gün köyde bir kalp daha dirilmişti.